Biz Eyüp Sultan'ın huzurunda olmaktan gurur duyuyoruz. Ama birilerinin gırtlağından haram lokma geçiyor. Size birkaç tane sorum var. Kimin evinde yatak odasında para sayma makinesi olur? Kimin evinde üçer, beşer, yedişer tane boy boy çelik kasa çıkar? Kim ayakkabı kutusunun içinden milyon dolarlar, milyon eurolar bırakır, besler ve çıkarır? Evinin yatak odasında para sayma makinesi olanın parası helal midir? Eyüp Sultan'ın huzurunda cevap verin. Değerli dostlar, ben bir ülkenin başbakanına bu şekilde seslenildiği için, böyle olduğu için utanıyorum Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak. Ama sen doğruyu söylüyorsun. Sen gördüğünü söylüyorsun. Sen olması gerekeni söylüyorsun. Sen Eyüp Sultan'ın huzurunda yalan söyleyemezsin çünkü. Sayın Kadir Topbaş İstanbul'da birkaç yerde sokağa çıkıp yürümek istedi. Bazı gençler kendisine yumurta atmışlar. Benim Sayın Kadir Topbaş'a naçizane bir önerim var. Sayın Topbaş, yanında tava taşı, atılan yumurtaları kırar yersin, bir işe yararsın belki. O zaman Bilal Erdoğan'ın sıfırlayamadıklarını 30 Mart'ta siz sıfırlayacaksınız. O 15 saatte bitiremedi. 15 saatte sıfırlayamadı. Ama sen 30 Mart'ta 2-3 saat içinde onları tertemiz sıfırlayacaksın.
Sayın Mustafa Sarıgül, Sayın Mustafa Sarıgül, önüne her türlü engeller çıkarılmış olmasına rağmen, TMSF tarafından bütün mal varlığına el konulmuş olmasına rağmen, Sayın Başbakan korkuya kapılıp Alo Fatih demiş olmasına rağmen, her şekilde Sayın Sarıgül'ün ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine geliyor olmalarına rağmen siz onu 30 Mart'ta belediye başkanı yapacak mısınız? Yapacak mısınız? Söz mü? 30 Mart akşamı 3 tane gol atacağız. 1. Ferzan Özer Eyüp'te belediye başkanı olacak. 2. Sayın Sarıgül dünyanın en eski kentlerinden İstanbul'un belediye başkanı olacak. 3. Bu yolsuzluk düzeninin çivisi çıkmış bu düzenin çivisini çakmak için Sayın Kılıçdaroğlu o gün fiilen başbakan olacak.